Evet, merhaba arkadaşlar. Dayanıklılıkla ilgili e, adezyon, kohezyon kuvvetleriyle ilgili beş tane sorumuz var ve bunların e, çözümlerini size göstereceğim. E, bu sorular evet ağırlıklı olarak arkadaşlar çap yayınlarından alınan sorular. Şimdi birinci soruda e, cisimlerin dayanıklılığının en büyük olandan en küçük olana doğru sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yani bir dayanıklılık sorusu. Aşağıdaki tabloda aynı cins maddeden oluşan farklı cisimlerin kesit alanı ve hacim değerleri verilmiştir. E, bu tabloya bakarak arkadaşlar dayanıklılığı e, bulup sıralama yapacağız. Şimdi bakın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dayanıklılığın formülü e, kesit alanı bölü hacimdir. Yani cisimlerin yere dokunan alanını hacmine böldüğümüz zaman dayanıklılık ortaya çıkıyor. Ee, hemen göstereyim kendi ders kitabımızdan, hem konu anlatımı tarzında olsun hem de soru çözümü olsun. Şimdi arkadaşlar e, ders kitabımız Tutku Yayıncılığın e, kaçıncı sayfası? altmış dokuz yetmişinci sayfasında bakın e, dayanıklılığın e, formülize edilmiş halleri var. İşte bunlardan birisi de ne oluyor? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacim ile ifade edilebilir diyor. Kesit alanı arkadaşlar bir cismin düzlem ile kestiği diyor. Kestiğimizde cismin düzleme temas eden toplam alanına denir. Yani biz buna yere dokunan alanı da diyebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar, kesit alanı bölü hacim, onu gördük. Bir de şuraya da bakalım. Burada da neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Küp, prizma ve silindir. Bunların dayanıklılığını bir bölü yükseklik diyebiliriz. Bakın. Burada yüksekliği A oluyor. Burada yüksekliği C oluyor. Burada yüksekliği H oluyor. Yani bir bölü yükseklik diyebiliriz bu üç cisim için arkadaşlar. Sadece küre için üç bölü dört R. Bu ifade var. Bu bilgileri kullanarak soruları çözmeye çalışacağız. Tekrar sorularıma geri dönüyorum ve birincisini o zaman yapalım. Yani kesit alanını hacime böleceğiz. on bölü yüz. bir bölü on yapar arkadaşlar. yirmi bölü kırk. bir bölü iki yapar.
on bölü elli, o da bir bölü beş yapar. Şimdi arkadaşlar e, burada da matematiksel bilgimize başvuruyoruz. Payları eşitse, payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Öyle değil mi? Onun için L daha büyük. Sonra arkadaşlar M'nin dayanıklılığı daha büyük. En sonda küçük olan ne oluyor? K oluyor. L, M, K yani Bursa. Cevap bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. bir bölü on, bir bölü iki, <clears throat> bir bölü beş, bir bölü iki daha büyük olduğu için onu başa aldık. bir bölü on küçük olduğu için K'yı da sona aldık. Ve cevap ne oldu? Bursa oldu. Evet efendim, temizliyorum. Şimdi ikinci soruda ne diyor? Yukarıdaki verilenlerden hangileri musluğun ucundaki damla için doğrudur? Damlanın muslukta asılı kalması adezyon etkisiyle olur. Arkadaşlar, adezyon farklı maddeler arasındaki çekim kuvvetidir. Damla ile, yani su damlası ile musluk. Bakın farklı madde. Dolayısıyla bu ne oluyor? Doğru oluyor. Damlanın ağırlığı adezyon kuvvetinden büyük, büyük ise damla musluktan akar. Evet, bu da doğru. Ee, ne zaman ki arkadaşlar su ile, su damlası ile musluğun arasındaki kuvvetten suyun ağırlığı daha fazla olursa tabii ki e, orada musluktan düşer su. Damlanın tek parça halinde asılı kalması kohezyon etkisiyle olur. Evet, bu da doğru. Kohezyon da arkadaşlar sıvı moleküllerinin birbirini tutması demek. Yani birbirleri arasındaki çekim kuvvetine de kohezyon adı veriliyor. Adezyon farklı maddeler arasında, kohezyon da sıvı moleküllerinin kendi arasında. Ee, ve sonuç olarak bir, iki, üç hepsi doğru olmuş oldu ikinci soruda. üçe gelelim arkadaşlar. Burada da e, borular ile sıvı arasındaki adezyon kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar burada da şu bilgiye başvuruyoruz. E, eşit yarıçaplı, yani boruların inceliği kalınlığı aynı. O zaman arkadaşlar e, boruda en fazla yükselen sıvının e, sıvı ile cam arasındaki adezyon daha büyüktür tabii ki. Çünkü cam suya, e, sıvıya daha fazla adezyon kuvveti uygulamış. Onun için cevabımız burada ne oluyor? M, L, K. En fazla yükselenin tabii ki kohezyonu daha büyük olur. M, L, K, bu da yine Bursa oluyor arkadaşlar. Peki.
Üçüncü soruya geldik. Yukarıda verilen örneklerden hangileri adezyon olayına örnek verilebilir? bir. Pudra şekerinin ıslak kekin üzerinde kalması. Şimdi farklı maddeler arasındaki çekim kuvveti adezyon. Pudra şekeri ile ıslak kekin arasındaki çekim. Tabii ki bu adezyondur. Yağ şişesindeki yağ bittiğinde şişenin iç yüzeyinde bir miktar yağ kalması. Bakın sıvının şişenin şişeye yapışması, yani yine farklı maddeler arasında. Onu da tabii ki adezyondan sayıyoruz. Arabanın camına yapışan su damlası, evet bu da adezyon. Yani hepsi oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Peki efendim. Son sorumuz. <clears throat> Burada da bir eşleştirme yapmamızı istiyor. Efendim oku seçelim. Şimdi adezyon, kohezyon, adezyon büyüktür kohezyon, kohezyon büyüktür adezyon. Bunlar, bunları eşleştirme yapacağız yandaki kelimelerle. Şimdi arkadaşlar adezyon dediğime hemen yapışma diyeceğiz. Eşleştirdik. Kohezyon dediğimi tutunma, yani sıvı moleküllerinin birbirine tutunması. Adezyon büyüktür. Kohezyon ise arkadaşlar e, o yüzeyi ıslatır. Bulunduğu yüzeyi ıslatır. Dört açıkta kaldı. Şimdi bunu sağlayan hangi seçenek bakalım. Ee, bir B olacak. iki A olacak. Evet. üç de C olacak. Yani bu ifade değil mi? bir B, iki A, üç de C. Adezyon büyüktür kohezyon, e, sıvı o yüzeyi ıslatır. Kohezyon büyüktür adezyon, sıvı o yüzeyi ıslatmaz arkadaşlar. Böyle bir şartımız da var. Ee, mesela su yün kumaşı çok iyi ıslatır. Niye? Adezyon daha büyük. Civa hiçbir yüzeye yapışmaz. Neden? Kohezyon büyüktür adezyon olduğu için. Evet. Arkadaşlar dayanıklılık, adezyon, kohezyonla ilgili sorularımızın çözümünü tamamladık. Bir sonraki soru çözümlerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.